Abi.
Abi sıra halinde gidebilir miyiz lütfen?
O
Erdem git geri. Erdem geri git.
ya gerek yok, gidiyoruz işte oğlum. Bak sen durup düşme yeter hadi.
Lan bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çok versatil.
Abi benim şu an sıraya girin dememin sebebi benim gidip gitmemem şu an Topal'a bağlı.
Tamam, en öne geç kanka, arkandayım. Erdem önüme geçme Erdem. Bekle abi.
Lan ne fark eder, gidiyoruz işte ya, ne kastınız.
Düştüğümüz zaman çok fark ediyor. Birimiz düştüğü zaman.
E, düşersek zaten burada her türlü ölürüz. Boş ver. Gidelim işte.
Tamam dur abi. Çok versatil bir ilerleyiş şu an.
O, o nasıl bir kelime ya?
Bu arada kamerayı yukarıdan baksanıza adama. Kamerayı aşağı fare, fare aşağı doğru çevirin. Adama yukarıdan bakın.
Bu ne kadar uzun bir yol hadi.
Böyle daha zor.
Böyle daha kolay bu arada. Ama adam dönüyor şu an. Niye öyle?
Atla baba atla, topa artık gel hadi. Heh. Oh, Aquana'yız.
Bizi geriden mi başlattı? Biz buraya geldik sanki.
Yok.
Gel abi şuraya.
Oğlum burada kaldım.
Space'e falan bas.
Gel belki.
Oğlum nefes alamayacağız ha. Hadi. Hadi.
Nefes alma yok ki kanka zaten.
Hı, olsun.
G T A mı oynuyorum?
Öyle düşün kanka. Yukarıdan yukarıdan.
Duvara sürtünerek yukarı çıkıyoruz.
Mouse'u çeviriyorsun.
Tamam, burada yol yokmuş, gel. Sağdan.
Ee,
Evet burada da yokmuş. Çok iyi.
nereden?
Nerede?
Buradan var mıydı? Yoktu ki burada da.
Berke bir gelsene evladım bir dakika.
Oğlum boğulacağız ha.
Ya Berk Erdem, Erdem boğulma yok kanka.
Daha yok. E, bu olma.
Öyle hissettiriyor ama.
Tam burada bir şey yok belli ki arkadaşlar. Gördüğümüz üzere yani.
Orada da yok o zaman. Bir çıkalım baba. Ha nerede? Ha gel lan gel lan. Burada.
Hı. Buraya getirmeye çalışıyorum.
Gel gel. Nereye gidiyorsunuz?
Tamam Erdem, burada da yol var.
Lan gelin gelin. Aynı yere.
Erdem burada da yol var. İkimiz burayı tercih ettik. Tek kişi orada oradasın şu an.
E oğlum yol vardı bu. Devam ediyorduk işte.
Abi gelsene şuradan.
Sizin yolunuz nereye çıkıyor? Of boğulacağım. E benim or...
Bak bu da hala boğulacağım diyor. E ben ne ama Erdem, boğulma yok oyunda. Yani boşlukmuş, tamam.
Ay delireceğim. Ay aklımı delireceğim.
Bak belki muhalif olmaya çalışıyorsunuz şu an ha. Heh, bak çıktık abi buradan, ne güzel.
Evet başladığımız yere geri dönünce biz.
Ha, yukarı çıkamıyoruz. Ha, çıktım.
Buradan sol diyor ama ben tabuları kırıp sağa gitmek istiyorum.
Checkpoint aldım. Gelsene Topal.
Hadi atlayak.
La bebe beach, la bebe hiç.
Lan lan ne yapıyorsunuz oğlum? Nasıl düştünüz?
Evet. Nasıl düştük? Belki avantgard, avantgard gibi aşağı atladı iş.
Oha oğlum checkpoint almıştık, bekleyin.
Sudan mı? Ha.
Hayır, buradan checkpoint aldık ya.
Koş abi.
Atla vallahi atla. Tamam.
Zıpla koş, koşarak zıpla Erdem. Koş. Koş. Beach koş beach.
Ee, ha, eğiliyoruz.
Dur dur.
Nasıl eğiliyoruz lan?
Eğilme var mı ki oyunda? Ne yapacağız? Bir dakika geri gelelim bir.
Bizi de düşürüyor ya.
Bir bakalım ne yapıyoruz şimdi. Eğilme yok muydu lan? Ben var diye hatırlıyorum.
Her tuşu deniyorum şu an. Keşke, keşke Hakan,
Ee, bir, bir şey olması lazım.
üç iki bir diyor. Go diyor.
ben bir tuşla yaptım da. Bir dakika abi. Böyle mi? Evet, aşağı atlayarak.
Kaydırak gibi iki kişi aşağı atlayacak, bir kişi ortada. Ya bak. Ha,
Başka bir yol deneyelim. Sağda bir yer var, bir dakika beyler.
nerede?
Ha, onun şeylerin, şeylerin üstüymüş, tamam tamam.
Evet. Yani Topal yine coşturuyor zekasıyla.
<laughs> Kafes. Ya kafeslerin üstüymüş, ne bileyim amına koyayım. Sola mı atlayacağız? Bence sola atlayacağız. Bak abi, solda yer var.
Yetişemeyiz, imkansız.
Gidemi, oradan gidemiyoruz.
Abi size bir şey diyeyim mi? Gel buradan.
Ha.
Ha, oraya gitmeyeceğiz Topal büyük ihtimalle.
A.
Kanka gelin. Burada yan yana duruyoruz ya şuraya geldiğimizde.
Hı.
Hı hı.
Yanımız, yanıma gelsenize hepiniz.
Evet.
Bir şey deneyeceğim.
Evet.
Ama an, şey olarak iki kişi aşağı atlayıp bir kişi ortadan
Olmuyormuş.
Bir dakika abi, dur bir dur bir. Bunun bunun bir bokluğu var bunun.
onlar Hı.
Checkpoint kanka. Checkpoint aldım ben buradan. Bunun bir bokluğu var diyor. Vay be.
Gelsene ama. Eğilme tuşu yok mu ya? Oha, Erdem.
Öyle.
Erdem! Aha dur dur dur.
Ay.
Lan.
Berke Berke Berke. <laughs> Ananı satayım.
Heh, bak vallahi düşündüğüm şey. Lan yapmayın. Yapmayın.
Aynen, aynen vallahi düşündüğüm şey kanka. Evet.
Ya kanka.
Yapalım hadi hadi, çok eğlenceliydi.
Gel abi he. Atla abi.
Ama onu nasıl tutturacağız yani? Hangi iki kişi aşağı atlayacak? Bir tane. Ha topal sen ortada kalacaksın.
Ben o obezim diye.
Sen ortada kalacaksın.
Yok abi siz ikiniz düşün aşağı şimdi.
Hay. Aa, düştüm ben.
Heh düş.
Ay ben düşmeyi unuttum.
Oo. <laughs> Düş abi aşağı. İn abi, bin abi metroya.
Kanka ortadaki kişi kimse. Lan ne oluyor? Ha.
Bir dakika, bunu erkenden yapıyoruz. Burada yapmayacağız ama beyler. <laughs> Bu düşme işini burada yapmamamız lazım. Biraz ileride yapacağız.
Dur bir sıraya göre ortadaki kişi topal kanka. Topal ortada kalması lazım. Biz ikimiz atlayacağız.
Kanka kimse ortada kalmıyor.
Kanka ortada kalırsa kafamız yine çarpıyor ya.
Yani ortada kimse kalmıyor kanka. Herkes atlıyor.
Evet, iki kişi bir tarafa. Ben
Az önce siz ikiniz soldan düşmüştünüz. Ben sağdan düştüm kaydık.
ben dombili olduğum için, gerçi ben ortada olduğum için ben Berke daha şey, Erdem daha hafif. Erdem bak, Berk atla sola.
Evet, ne yapıyoruz?
Hayır sağdan soldan devam edin. Atlayın üç iki bir.
Aynı anda aynı.
Heh.
Heh, bu kadar ya.
Bu kadar. Erdem'i de çek abi.
Ah tamam. Ne yapıyoruz? Atlayın.
Tamam.
Bir daha. Arkaya. Allah hayır beyler beyler gelin ne olur gelin. Ne olur gelin. Aa, checkpoint yok ki.
Keşke bir nereye atlayacağımıza baksaydık.
Evet.
Yani. Şu zıplama olayında Erdem çok fevri davranıyorsun.
Sevgili.
Bu iş böyle Rolex Range Lava Beach. Aa benim benim ekran kaydı mı çıkmış lan? Acaba kaç dakikada kaydediyor amına koyayım. Neyse. Tamam.
Dur burada. Kenar. Evet, topal bizi geriye çekerek gerçekten çok iyi bir şey yaptı.
Abi şaka mı?
Ay dur, ekran kaydını kapatayım.